bayrak Ey mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü Kız kardeşimin gelinliği şehirinin son örtüsü Işık ışık dalga dalga bayrağım Senin destanını okudum senin destanını yazacağım Sana benim gözümle bakmayanın mezarını kazacağım Seni selamlamadan uçan kuşun yuvasını bozacağım Dalgalandığın yerden ne korku ne keder Gölgende bana da bana da yer ver Sabah olmasın günlerde olmasın ne çıkar yurda ay yıldızın ışığı yeter. Savaş bizi karlı dağlara götürdüğü gün kızıllığında ısındı. Dağlardan çöllere düşürdüğü gün gölgene sığındı. Ey şimdi süzgün ve rüzgarlarda dalgalı, barışın güvercini, savaşın kartalı, yüksek yerlerde açan çiçeğim, senin altında doğduğum, senin dibinde öleceğim. Tarihim, şerefim, şiirim, her şeyim, yeryüzünde yer ben, nereye düşürmek istersen söyle, seni oraya dikeyim.